Hepinize merhaba yine. Bugün birkaç şeyden bahsedeceğim. Öncelikle kasın gelişiminden bahsedeyim. Şimdi antrenmana gidiyorsunuz, tamam mı? Kasınız orada hasar görüyor. Kasınızın geri onarılmaya ve daha güçlenmeye ihtiyacı var. Şimdi kasınız hasar görüyor. Ondan sonra eee, kendini yeniliyor. Yani kendi eski haline geliyor. O eski haline geldikten sonra hani ilerleme kısmı var. Yani mesela iki günde bir sırt veya göğüs veya bacak falan herhangi bir şey atsanız o kas kendine gelmiş olur ama hani kendini daha güçlendirmiş olmaz. Kasınızın fiberleri işte kasınız hasar görünce kendine geri gelmesi biraz zaman oluyor. O yüzden ona zaman tanımalısınız. O yüzden şöyle bir e, programla geldim. İlk hafta sırasıyla istediğiniz günlere koyabilirsiniz bunu. E, göğüs, bacak, sırt. İkinci hafta ise kol, bacak, omuz. Şimdi bana diyeceksiniz ki iki haftada bir niye göğüs atıyorsun? İki haftada bir niye sırt atıyorsun? Çok az değil mi? İşte dediğim gibi kasınız belirli bir miktarda hasar görüyor ve o hasarı yenilemesi ve de geri daha güçlü gelmesi uzun zaman oluyor. Doğru beslenme ve doğru uykuyla tabii ki biraz hızlanabilir ama her türlü yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi şöyle bir tabloyla geldim bir de. Az set, kas hasarı, kas onarımı. Şimdi az sette çok hasar görmüyor ama bayağı onarıyor kendini. Çok sette ise e, çok hasar görüyor ama az onarıyor. Şimdi bu ne demek oluyor? Kasınız yeteri kadar dinlenmeye zamanı yok. Bu yüzden yeteri kadar gelişemiyor. Bu ne demek oluyor? Daha çok dinlenmelisiniz. Ve emin olun iki hafta göğüs atmayınca göğsünüz güçsüzleşiyor diye bir şey yok. Ben bunu hep yapıyorum ve göğsüm sadece güçleniyor. Sırt konusunda biraz daha e, kararsızım. Ama o da gelişecek inşallah. Ben row'da çok iyiydim de belim sakatlandığı için row yapamam, ama bayağı üzücü. Hangi hareketler? Bacakta bizde hack squat yok. Hack squat olsa harika olurdu ama hack squat yok. Bacakta squat ilk hafta için squat, leg extension, bir de calf.
İkinci hafta bacakta yine squat. Bu sefer leg curl ve e, şey calf. Göğüste göğüste hep aynı bu arada. on beş derece incline'da dumbbell'larla ilk hareket. Bu arada her şeyden en fazla iki set gireceksiniz, tamam mı? Çünkü yani hepiniz soruyorsunuz neden bir set, neden bir set? Abicim zaten bir sette tükenişe gidiyorsanız ikinci set için aynı verimliliği alamazsınız yani. Bir sette çok iyi atıyorsunuz. O zaman ikinci sete girmenin ne anlamı var? O set aynı iyilikte olmayacaksa. Bazılarınız diyor ben her set tükenişe gidiyorum. Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yapmıyorsunuz. Hani öyle bir şey yapıyorsanız da sadece kasınızı daha çok hasar görmüş oluyorsunuz ve junk volume'a giriyor. Ayrıca drop set konusunda da pek ee, drop set taraftarı değilim. Drop set yapardım. Pek bir faydasını göremedim açıkçası. Çünkü şimdi bir hareket yapıyorsunuz bir ağırlıkla. Ondan sonra ağırlığı düşürüyorsunuz. Böylece yoğunluğu azaltmış oluyorsunuz. Kas üzerindeki tansiyonu da azaltmış oluyorsunuz. Ve o sadece daha çok kas dayanıklılığına giriyor güçlendirmek yerine. Sırtta ise e, sırtta ise pull down var. Ama pull down'dan önce kası yormak gerekiyor önceden. O yüzden pull over var. Şu hareket var ya, bench, bench'te yaptım. Kablo üstümde. Ee, row var tabii ki kabloyla. Ben tek kol daha çok tercih ediyorum. Çünkü öyle çok daha iyi sıkıştırabiliyorum. Bir de chin up var. Yani chin up demeyeyim de eller şöyle e, pull down. O biceps için bana göre en iyi hareketlerden biri. Ee, kolda kol basit zaten. Hani yine chin up var. Ee, leg, e, triceps extension var. Dips var. Ağırlıklı dips. Triceps için en iyi hareketlerden biri. Çünkü hem tendonu çok iyi güçlendiriyor. Hem ön omuz için de bayağı iyi bu arada. Göğsünüz için de harika. Yani ben göğüste sürekli incline hareketler yaptığım için dips'te alt göğüsü hareketi e, çalışıyor. O yüzden dips bayağı iyi uyuyor. Omuzdaysa ilk olarak bir set ön omuz giriyorum. Smith Machine'de overhead press. İki set lateral girmek gerekiyor. Onda kesinlikle yanınızda bir spotter bulundurun. Çünkü tükenişe gidiyorsunuz. Ondan sonra o size yardım edecek. Ondan sonra ağırlıkları bırakacaksınız. O sizin elinizi tutacak böyle. Buradan siz böyle çıkarmaya çalışacaksınız. Öylece iyice kasınızı yormuş olacaksınız. Bir de tabii arka omuz. O da reverse pec deck fly. Yani şu hareket var ya makinede.
Şimdi şundan da bahsedeyim, ne kadar protein gerekiyor. Çok fazla protein gerekmiyor, tamam mı? Yani mesela günde üç yüz gram proteine ihtiyacınız yok. Öyle bir dünya yok yani. yüz elli ben açıkçası çoğu insan için yani ağır bir şekilde bodybuilding ile ilgilenmiyorsanız ve yapmıyorsanız, hani profesyonel falan değilseniz yüz elli yüz onların yeteceğini düşünüyorum. Çünkü kas zaten yüzde yetmişi su. Yani yüzde otuzunun protein olduğu bir dünya yok. Karbonhidrat da var kasın içinde. Kreatin de var. Birçok şey var. O yüzden ölümcül fazla proteine ihtiyacınız yok. Ama şuna gerek var. Bayağı karbonhidrata gerek var. Çünkü karbonhidrat ve şekerler sizin yakıtınız. Kas spordayken yağ yakmıyor. Karbonhidrat yakıyor. Yakacak karbonhidratı yoksa da kasını yakıyor. Kasını yakarsa zaten güçsüzleşirsin. O yüzden, e, beslenme şekliniz karbonhidrat ağırlıklı olacak. Birazcık protein, e, az da yağ. Az yağ ama. Tuzunuzu sakın eksik etmeyin. Yani yarışmaya hazırlanmıyorsanız tuzunuzu alacaksınız. Çünkü tuz suyu vücutta tutan şey. O yüzden tuza ihtiyacınız var. Uyku. Uyku hakkında konuşmaya gerek yok zaten. Hani uyku en önemli şey yani. sekiz saat en az uyuyacaksınız abi. Hani diyeceksin ben çok ders çalışıyorum o yüzden uykuya vaktim yok. Önce çalış. Yani hani sonuçta günde yani hepiniz tanıyorum. Yani günde beş saat ders çalışmıyorsunuz. Günde iki saat ders çalışıyorsunuz. Eve dörtte geldim deseniz, hatta dört buçuk deyin, iki saat altı buçuk. Bir de yemekleri koydun. Hadi sekiz. Bir de antrenmanı yaptın dokuz. Sıçtın bilmem ne. Tuvalete gittin on. E bir de dişini fırçala on buçuk işte. Duşunu falan filan aldın. on buçukta yat. Altı buçukta kalkıyorsun. Yani al sana sekiz saat uyku. Ee, dediğim gibi antrenmanlarınızı istediğiniz günlere koyabilirsiniz. Hangi günlerde müsaitseniz. Ama sıralama şöyle. Göğüs, bacak, sırt ilk hafta. İkinci hafta kol, bacak, omuz. Kol daha az yorulan bir kas olduğu için omuza göre. Ee, onu ben biraz daha erkene koydum ilk hafta için. Çünkü omuzlarımın, yani özellikle ön omuzlarımın çok yorulduğunu fark ettim. Bacak çok büyük bir kas grubu. O yüzden haftada iki atmanız bayağı normal bir şey. Pardon, iki, iki haftada iki atmanız veya haftada bir atmanız işte aynen dediğim gibi normal bir şey.
Abi squat önemli yani squat. Yani leg extension güzel de squat ayrı bir yerde. Çünkü hani o ağırlık, yani bacağınızın üzerindeki tansiyon ayrı bir dünya. Hani özellikle quadricepsleriniz üzerindeki. Kalçada da bayağı hissediyorsunuz da. Yani mesela ben leg extension yapıp eve döndüğümde tabii ki yorgun hissediyorum ama squat yaptığımda ayrı bir şey var yani. Anlatabiliyor muyum? Squat yani Tom Platz dediğinden değil ayrıca. Yani squat denedim. Leg extension'da da antrenman yaptım ama yani squat çok daha iyi yani. Yani calf gelişmiyor bu arada. <laughs> Calf hakkında pek yorum yapmayayım. Bunun hakkında pek konuşamam da. Omuz için lateralliğini sakın eksik etmeyin. Triceps'te şöyle yapabilirsiniz. Neyse. Böyle yapabilirsiniz. Ama şöyle yapmak çok daha mantıklı. Bu arada bu kablo da hepsi. Böyle yapınca çünkü burası çok daha esniyor. O sırada böyleyken burası böyle şu kadar esniyor. Buradayken hem kasınız esniyor hem ağırlık var. Bu esnetme hareketi. Bir de şu var. Şöyle nasıl sıkıştırıyorsunuz? Böyle yapınca çok daha sıkışıyor. O da kabloda kickback. O triceps için iki hareketim. Biceps'te ise chin up dediğim gibi. Şöyle. Burada bayağı sıkıştırıyorsunuz. Yukarıdan bırakıyorsunuz. Geri alıyorsunuz. Bir de preacher curl. Bunlar çok iyi giriyorsanız bir set. Yani hala enerjiniz varsa bence devam etmeyin de yani. Çok istiyorsanız hani triceps'te bir tane daha set yapabilirsiniz. Bir de dips var tabii. Dips hakkında pek konuşmaya gerek yok zaten. Dips'in ne olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur. Triceps'leri e, makine dipsiyle süper setleyebilirsiniz ama hani ben zaten ağırlıklı dips koyduğum için ona gerek bulmadım. Başka konuşacak bir şeyim var mı? Yok gibi. Evet, umarım bir faydam vardır size. Başka bir şey var mı diye düşünüyorum da. Umarım faydam olmuştur. Hadi size iyi günler.